Elisa ve kahvaltı masası. Günaydın küçük Elisa. Güneş pencereden usulca bakıyor. Merhaba, diyor güneş. Rüzgar yaprakları okşuyor. Elisa yatağında geriniyor. Minik ayaklar, minik eller. Günaydın, diyor Elisa. Anne kapıyı açıyor. Günaydın meleğim, diyor. Sesi yumuşak. Elisa gülüyor. Günaydın anne, diye cevap veriyor. Anne elinden tutuyor. Hadi kahvaltıya, diyor. Elisa ve anne birlikte mutfağa gidiyor. Masa küçük, masa sıcak. Masada rengarenk tabaklar. Bir tabakta yuvarlak sarı yumurta. Bir tabakta siyah zeytinler. Bir dilim taze ekmek, çıtır çıtır. Bir de kırmızı parlak domates. Hepsi hazır. Mmm, diyor Elisa. Kokular nostaljik, taze ekmek kokuyor. Anne küçük bir sandalye çekiyor. Elisa oturuyor. Masada bir peçete, küçük bir bardak süt. Anne nazikçe elini tutuyor. Bugün birlikte tadalım, diyor. Elisa meraklı. Merak iyi bir şey. Merak yeni şeyleri denememize yardım eder. Anne yumurtayı gösteriyor. Bu yumurta, diyor, sarı sarısıyla tatlıdır. Elisa parmağıyla işaret ediyor. Yumurtadan çıkan pır sesi yok ama annesinin sesi sıcacık. Anne küçük bir parça yumurta veriyor. Elisa küçük bir ısırık alıyor. Mmm, diyor. Yüzü gülümsüyor. Biraz daha ısırıyor. Tatlı mı diye soruyor anne. Elisa başını sallıyor. Evet. Sırada zeytinler var. Zeytinler minik, yuvarlak, bazen tuzlu. Anne önce bir zeytini gösteriyor. Zeytinler beni güçlendirir demiyor, sadece bu zeytin tatlı ya da hafif tuzlu olabilir. Bir taneyi birlikte deneyelim, diyor. Elisa bir zeytin alıyor. Küçük bir çıt sesi, yeni bir tat. Elisa dudaklarını büzüyor. Sonra yüzü aydınlanıyor. Küçük küçük, diyor. Anne gülümsüyor. İyi iş, denedin. Ekmek sıcak. Ekmek cıtır cıtır ses çıkarıyor. Anne ekmeği küçük parçalara ayırıyor. Bir parça küçük, bir parça denemelik, diyor. Elisa küçük eliyle ekmek parçasını tutuyor. Ekmek yumuşak. Ham ham, diyor Elisa. Ekmek ağzında dağılıyor. Mmm, diyor yine. Bu sefer daha büyük bir gülümseme. Domates parlak kırmızı. Anne domatesi gösteriyor. Domates tadı biraz sulu, biraz tatlı olabilir, diyor. Elisa parmağıyla domatesi dokunuyor. Domates soğuk. Domates küçük bir ısırık alıyor. Şıp şıp, diyor Elisa, çünkü domates hafifçe suyunu salıyor. Bu eğlenceli. Elisa kirlenen yüzünü elleriyle siliyor. Anne nazikçe mendil veriyor. Tamam, diyor.
Masada küçük bir oyun başlıyor. Anne bir şarkı söylüyor. Yum yum yumurta, zıp zıp zeytin, cıtır ekmek, sulu domates. Elisa la la diyor. Şarkı yavaş, şarkı rahatlatıcı, şarkı yemek yemenin eğlenceli olduğunu gösteriyor. Anneler genelde iki şeyi yapar: sevecen olmak ve cesaret vermek. Anne Elisa'ya küçük bir kaşık veriyor. Birden fazla denemek istersen yavaşça al, diyor. Elisa kaşığı tutuyor. El küçük ama cesur. Kaşıkla sütü gösteriyor. Slurp slurp. Sesi yok ama yüzünde bir mutluluk var. Elisa bazen istemiyorum diyebilir. Bugün de biraz daha deneyeyim diyor. Anne harika diyor. Her ısırık bir adım, her adım bir keşif. Anne her denemede elini tutuyor. İyi iş, deniyorsun diyor. Bu sıcak sözler Elisa'yı cesaretlendiriyor. Kahvaltıda bir oyuncak da var. Küçük bir ayıcık. Ayıcık da bir tabak alıyor. Elisa ona yumurta veriyor. Ayıcık "Hmm" demiyor ama Elisa onu paylaştığı için mutlu. Paylaşmak güzel bir duygudur. Paylaşınca her şey daha tatlı olur. Masada her yiyeceğin adı söyleniyor. Yumurta, zeytin, ekmek, domates. Tekrar tekrar. Bu tekrarlar Elisa'nın dinlemesini ve öğrenmesini kolaylaştırır. Renkleri de söylüyor anne. Sarı yumurta, siyah zeytin, beyaz ekmek içi, kırmızı domates. Elisa renkleri işaret ediyor. Parmağı küçük bir oyun gibi. Bazen bir parça yere düşer. Tık diye düşer. Elisa hafifçe üzülür. Anne hemen mendili alır. Sorun değil der anne. Temizleriz, sonra devam ederiz. Bu huzurlu sözler küçük bir kazayı önemsiz kılar. Küçük kazalar olur, çözüm vardır. Kahvaltı sırasında anne minik bir sayı oyunu da yapar. Bir yumurta, iki zeytin, üç ekmek parçası diye sayar. Elisa saymayı teker teker öğrenir. Saymak eğlencelidir. Her sayı bir alkış gibidir. Bravo diyen anne Elisa'yı tebrik eder. Elisa bazen tabağını paylaşmak ister. Anne, Titi de yesin der. Titi, küçük oyuncak ayının adı. Anne bir parça domates verir Titi'ye. Elisa gülüyor. Bu paylaşma anı sıcak bir bağ yaratır. Kahvaltı sakince bitiyor. Anne tabağı toplar. Elisa küçük süpürgeyle kırıntıları toplar. Fır fır yapar. Bu temizlik oyunu sorumluluk hissi verir. Herkes küçük bir iş yapar. Herkes birlikte.
Kahvaltıdan sonra anne bir öpücük verir, teşekkür ederim der. Günümüz güzel başladı. Elisa uyanık ve mutlu, karnı hafif dolu, ruhunda sıcaklık. Yeni tatlar denemiş, cesaretini büyütmüş. Elisa gün boyunca bazen kahvaltıyı hatırlar. Ekmek, yumurta, zeytin, domates. Bu kelimeler onun küçük dünyasında yer eder. Anne her sabah aynı nazik sesiyle tekrarlar. Tekrarlar güven verir. Rutin minik kalpleri güvenle doldurur. Akşam olup hava karardığında Elisa uykuya hazırlanır. Annesi hafifçe mırıldanır, "Günaydın kahvaltı, gün içinde enerji." Elisa gözlerini kapatırken bir gülümseme. Rüyasında ekmek bulutları, zeytin yıldızları, domates güller ve sarı bir yumurta güneşi görür. Ayıcık Titi yanındadır. Hepsi birlikte, güvenli ve sıcak. Masal burada biter ama kahvaltılar devam eder. Her gün yeni bir deneme, yeni bir tadım. Küçük adımlar, büyük sevinçlere açılan kapılar. Annelerin nazik rehberliğiyle bebekler yavaşça kahvaltıyı severler. Ve o gün geldiğinde küçük Elisa kahvaltı zamanı dediğinde masada sevgi, tat ve paylaşma olur. İyi uykular küçük Elisa. Yarın yine masada buluşursunuz. Bir yumurta, birkaç zeytin, taze ekmek ve parlak bir domatesle. Afiyet olsun.